Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş haftanın dördüncü ve son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlığı kimi kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor'da kırmızı takım geri mi dönüyor? Üst üste hem dokunulmazlık hem ödül oyunu kazandılar. Mavi takımda Sevgi ile Pınar arasında bir tartışma vardı. Bu tartışmada ben ikisinin de haksız olduğunu düşünüyorum. Erkek eleme haftası değil de kadın dokunulmazlığı olsa bu kadar rahat kavga etmezlerdi. Haftanın son dokunulmazlık oyununda yarışmacıların karşılıklı olarak rodeo oynadıklarını görüyoruz. Rodeo'ya en fazla dayanabilen ve suya rakibinden sonra düşen veya suya düşmemeyi başaran taraf takımına sayı getirecek. Oyunda belli bir noktadan sonra tek elle tutunmaları gerekiyor. İsmail'in farklı bir teknik geliştirdiğini görüyoruz. Mavi takımda Ayşe ile Almeda arasında da bir tartışma var. Almeda'nın özellikle performansının arttığı dönemden itibaren Ayşe ile aralarında bir soğukluk vardı. Bunun oyun alanına da yansıdığını görüyoruz. Dördüncü dokunulmazlığı kimi kazanacağına gelmeden önce fragmanın sonunda Pınar'ın bir rahatsızlık yaşadığını ve ağladığını görüyoruz. Fragmanın başında ben ağlamam ağlatırım diyordu. Fragmanın sonunda ise kendisini ağlarken görüyoruz. Bu açıdan gerçekten çok ironik bir fragman olmuş. Dördüncü dokunulmazlığı kimi kazanacağına gelirsek, kırmızı takımın almış olduğu ivme ile beraber haftanın son dokunulmazlığını da kazanacağını ve mavi takımdan Yunus Emre'nin eleme adayı olacağını düşünüyorum. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımda İsmail potaya giren isim olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın son dokunulmazlığını kim kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.